Evet, iyi akşamlar. Önce bir maçı değerlendireyim, ondan sonra sorularınız varsa cevaplayalım. Ee, maçın toplamına bakıldığında maç öncesi tabii ki rakibimizin çok ofensif oynayacağını düşünmedik. Çünkü alacağı bir puan bile buradan onun e, diğer maçlarda şansını arttırabilirdi. Bizi olduğumuz puanda tutabilip kendisi e, bu mesafeyi korurdu. Dolayısıyla e, maçın başlamasından itibaren bir, sekiz, otuz ve kırk beş artı birde dört tane çok ciddi pozisyonumuz oldu. Hatta bir golümüz oldu. O bizim yine bir kırılma noktası oldu. Yani oynuyorsunuz, gol atıyorsunuz. E, offside kararı verilene kadar geçen zaman beş dakika. Dolayısıyla o tempo, başladığımız tempoyu yeniden bir daha devre arasında getirmek mümkün olmadı. Ve sonrasında rakibin de tabii ki bu olay içerisinde bir on altı, bir kırk ikinci dakikada iki tane pozisyonu oldu. Yani dörde iki. Ve ikinci devre başladı. Bizim beş pozisyonumuz, rakibin de e, dört pozisyonu oldu. Ve sonuç olarak rakip altmış yedinci dakikada attığı bir golle biz de oyun içerisinde yapmış olduğumuz tüm hamlelere rağmen üçlü savunmaya döndük, iki santrfor oynatmaya çalıştık. Maalesef pozisyon da bulmamıza rağmen bu kalenin içinde top geçmeyince tabii ki e, e, istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Kısacası e, bir sıfır kaybettik. Yani şansımızı kaybettik mi? Umut, umut var hala. Çünkü kırk puan yapı-, yapabilirsek Alanya'yla rakiplerimiz olan Kayseri ve Ankaragücü'nün maçları da kolay maçlar değil. Örneğin Kayseri Başakşehir'e gidiyor, evinde Fenerbahçe'yle oynuyor. Yani siz kazanıp o ikisini kaybederse ikili avarajımız daha iyi olabilir. Olması da mümkün bir olaydır. Yani şimdi e, maçı kazanmak için oynayacak bir Başakşehir takımının böyle bir sonuç alması hiç yadırganmamalı olur. Fenerbahçe zaten Beşiktaş'ta kaybedince e, hala yukarılardaki şansı devam ediyor. E, olur. E, ve Kayseri beklediğimiz kırk puanda kalması mümkün olabilir. Ve Ankaragücü'ne gelince son maçlarda sırasıyla hep kaybetti. Ve demoralize olmuş bir ekip ve oynayacağı rakip Kasımpaşa. Kasımpaşa'ya gidiyor. Kasımpaşa hala derin nefes alamadı. Ha, son maçını Alanya ile oynayacak evinde. Acaba diye düşünüyorsunuz. Yani Alanya'nın beşincilik şansı hala devam edecek olursa, o maçta da beşincilik kazanıp da kazanabilecekse O maçta çok hedefli bir takımla oynamış olur Ankaragücü. İkisini de kaybetmesi, hatta Ankaragücü'nün bir puan alması bizim kazandığımız vakit tekrar, ha şimdi şöyle düşünülebilir, ya hoca ne anlatıyorsun sen? E futbolda her şey var. Her dak- son dakikada şampiyon olmuş takımlar biliyoruz hiç umudu kesmişken. Dolayısıyla ben kendi adıma oyuncularımı üç gün sonraki maça hazırlamaya çalışacağım ve ben kırk puan yapalım, düşeceksek öyle düşelim diye düşünenlerdenim. Ee, kısacası e, e, maçı buraya gelmeden beIN Spor'da tekrar izledim. Nasıl bir ofsayt bilmiyorum. beş dakikada karar verildi. Demek çok kritik bir pozisyon. Yani karar uzun uzunsa her taraftan bakılıp incelenmeye çalışılıyor. Ve çünkü oyuncular atıldığı zaman yan top arkadan koşup, yani tam arkadan koşup tabii ki topla orada buluştuğu anı gösterirseniz ofsayt olması mümkün. Artı Murat'ın içeri girip e, Hadergonay'da galiba veya tam hatırlayamadım oradaki mücadeledeki olan oyuncuyu ve Murat'a omuzuyla bir hamlesi var ve adam düşüyor. Yani buna müsaade var mı içeride? Böyle bir şey olur mu? Bu penaltı verilebilir, olur. Ama ne derseniz deyin, hadi Atalan Üsküdar'ı geçti. Dolayısıyla e, e, Erzurumspor olarak hakikaten bir sürü hakem hatalarının başımıza iş açtığı bir sezon yaşadık. En azından ben bu on maçta her maçta bir hakem hatasının çok kritik hatalar, çok kritik kararlar verildiğini söyleyebilirim. Sonuç olarak e, ben hala düşmüşlüğü kabul etmiyorum. Böyle bir şeyin olmadığını, futbolda mucizelerin gerçekleşmesinin olası olduğunu, matematiksel bu şansın devam ettiği sürece de e, olayı bırakmamamız gerektiği kanaatindeyim. E, söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa cevaplayayım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Özge.